Arkadaşlar merhaba. Şu an dağ kızağı yapacağım. İlk defa İrem'le birlikte yapacağız. Çok değerli arkadaşım. <laughs> Heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, dağ kızağındayız ve harika bir şekilde
Biraz daha kendine doğru. Sola. Aynen tamam. Sağa.
çekmeye çalışıyorum bu görmeden. Aa, çok korkunç. Oha! <laughs> Ay, bugün bu kadar güzel geçeceğini hayatta tahmin etmezdim gerçekten. Evet arkadaşlar, sizler için bu güzel anda çekim yapıyoruz İrem'le. Oha! <laughs> Ya çok güzelmiş bu. Vallahi hayatımda bir daha yapamayacağım. Güzel bir yolculuk.
Biraz yavaş bence.
Bence de.
Düzelteyim hemen.
Tamam.
Şöyle.
Artık takipçiler idare etsin, görmeden bu kadar oluyor.
Biraz daha. Heh, tamam. Tamam.
Bunu çektiğimize şükredin. Nasıl çıkartacağız ki bunu?
Çıkarayım ben seni.
Elimizle.
Görme engelli. Ben ineyim Ayşe, pardon.
O taraf. Önemli değil. O taraftan
Ben ineyim.
Tamam.
arkadan araç gelirse ben tutacağım. Problem yok.
Oh, pardon. Gel. Tamam.
Tamamdır.